Bir arkadaşımız rezonans durumundan bir adet soru istemiş. Şükran'ın kurduğu alternatif akım devresi şekildeki gibi. Şükran'ın devrede yaptığı bir değişiklik sonucunda devreden olabilecek en büyük akım geçiyor. En büyük akım demek arkadaşlar devrenin rezonans halinde olduğunu gösterir. Rezonans halinde oluşması için indüktif reaktans yani bobinin alternatif akımda göstermiş olduğu direnç, kapasitif reaktans yani sığacın alternatif akımda göstermiş olduğu değere eşit olması durumunda rezonans oluşur. Akım maksimumdur. Empedans yani eşdeğer direnç minimumdur arkadaşlar. Burada ohmik direnç, ohmik direnç, saf dirençtir. Bir şey değiştirmez. Mesela indüktif reaktans kapasitif reaktanstan büyüktür. İndüktif reaktansı azaltarak rezonans haline getirebiliriz. Ya da kapasitif reaktansı arttırarak başlangıçta indüktif reaktansla kapasitif reaktans arasında büyüklük ilişkisinden bahsetmediği için iki ve üçüncü öncüllerin tam tersi de doğru kabul edilecektir. Ama D şıkkını işaretleyerek de bu soruya veda ediyoruz. Hepinize başarılar diliyorum.